Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok süperim ama aşırı yorgunum. Artık ders çalışmaktan bıkkınlık geldi. Annemin telefonunu kaptım. Video başına oturdum. Videoya geçmeden önce bir 15-20 saniye size bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere çok kitap alıyorum ben ve aşırı okuyorum. Mesela şu an Aralık'a kadar, Kasım'ın 20'sinden Aralık'ın 12'sine kadar bugüne kadar 2 kitap bitirdim. 6 günde bir kitap bitirdim. Bu 6 günde de bir kitap daha bitireceğim yüksek ihtimal. Artık dolabım almıyor kitaplarımı. Kutularıyla olunca bir de hiç almıyor. Ama şöyle bir şey, ben sattığım kutu setlerini maalesef içinde çıkan defterini mefterini göndermiyorum. Çünkü onlar benim koleksiyonumda. Kitapları da almadığı için satışa koydum. Dolap ve Gardrops hesaplarından. Gardrops'la dolabı da açıklamaya bırakacağım. Bence Gardrops'tan alın. <laughs> Neden Gardrops'tan alın? Çünkü Gardrops maalesef ki dolaba göre benim ürünlerim Gardrops'ta 10 TL daha ucuz. Çünkü ben dolaba koyduğum fiyatta Gardrops'a koyduğum fiyattan aynısını kazanıyorum. Ama size daha pahalıya geliyor. Evet, belki Gardrops dolapta da 10 lira, zaten 9 lira kargo parası ödüyorsunuz. Gardrops'ta da 10 lira ödüyorsunuz. Ben sizin yerinizde olsam Gardrops'tan alırım. O zaman hiç uzatmadan ürünlerime geçeyim. Bugün anneannemler, dayımlar falan geldi. Kargoya gelirken onlar getirdi. Bir tanesini geçen hafta almıştım. Birini de bugün <laughs> aldım. Yani bayağıdır beklettiğim ürünler var. Bir an önce açmak istiyorum artık. O zaman başlayalım mı? Ben durmak istemiyorum çünkü. Video kısa olacak ama olsun. Ay, çok heyecan yaptım. O zaman ilk bundan başlayayım. Kargoyu sona bırakalım. Bundan ilk olarak en basitinden başlayayım. Bir adet başlık kalemi aldım. Dörtlü nar çiçeği, yeşil, mor ve mavi var. Adel'in Black Line. Ben normalde Faber alıyordum. Orada da Faber uçlu kalem alacaktım ama zaten neden almadım birazdan <laughs> görürsünüz. Bunların ben ilkokulda Faber'ini kullanıyordum. Ama dediler bugün işte yengemlerle çıkınca kuzenim 2. sınıf onu aldı o. Ben Türkçe'de de özellikle tükenmez kalem sevmiyorum. Aşırı yazı yazıyorum ve renkli renkli yazınca tükenmezler kötü duruyor. Dedim ki ben de alayım bu başlık kalemlerinden. 10 lira hiçbir şey değildi zaten 4 kaleme. Yumuşak, çok yumuşak yazıyor dediler. Uç kırılmasına karşı da yani kırılmıyormuş. Fazla dirençliymiş. Zaten arkasına yazıyor uç kırılmasına karşı direnci arttıran özel yapıştırma sistemi kolay açılır diye. Hadi bakalım deneyeceğiz, göreceğiz Adel'in <laughs> kalemine. Yengem kurşun kalemini de aldı ama ben kurşun kalem kullanmıyorum. Bu Migros'tan da. Şimdi Migros'tan son parçama geçeyim.
Yaklaşık Kasım'ın ortasından beri, 15'inden beri aradığım bir üründü bu. Her Migros'a gittiğimde her hafta gidiyoruz. Her hafta da soruyordum. Gelmedi gelmedi. Ama şöyle ki geçen hafta aslında bu ürün gelmiş. Sadece arka raflardaymış ve ben görmemişim yılbaşı ürünlerinin içinde. Böyle bir teneke kutu. Aşırı tatlı geyikler, kutup ayıları, ayılar, tavşanlar, tilkiler. İçi de çok güzel kıpkırmızı bir mum. Tarçınlı kokuyor. Çok güzel kokuyor ve bayağı da büyük. 18 miydi 20 miydi öyle bir şeydi ama değer yani dediğim gibi. Bu çok hoşuma gitti. Zaten dediğim gibi bayağıdır arıyordum. Çok mutluyum bunu bulduğuma. Ders çalışırken mum yakma hastalığına yakalandım <laughs> galiba. Bir de Gardrops'tan kalıntı kitabını sattım. Ama bundan sonra sattığımda paketlerken video çekmeyi planlıyorum. Ama şöyle olacak. Yani 2-3 ürünümde değil de eğer satışı arttırırsam ürünlerime özel paketlemeler getireceğim. Böylelikle de çekeceğiz birlikte video. Belki kendi takılarımdan, yaptığım takılardan falan koyarım. Ki zaten ürün şeyime girdiğinizde, hesabıma girdiğinizde altta kendi yaptığım küpeler falan da var. Alabilirsiniz isterseniz. Böyle bir mum bu da. Yakmaya kıyamam bunu. O yüzden bunu saklayacağım. Yılbaşında yakacağım bunu. <laughs> O zaman şimdi Migros'un içindeki Money Toys'tan aldım. Şu an Toy olmuş ama ürünlerime geçelim. Bunlar bir haftadır beklettiğim. Bunlar da bugün aldıklarım. Yengemler gitti, hemen video başına oturdum valla. O zaman hemen geçen aldıklarıma başlayalım. Favorim 29.90 aldığım bu dörtlü yılbaşı mumları. Kardan adamlı. Aşırı minikler. Bunun geyiklisi vardı. Hediye paketlisi, çam ağaçlısı ama benim en çok hoşuma bu gitti. Noel Babalı. Bunları bilerek yakmıyorum. Yılbaşı günü pastanın kenarlarına koyacağım. İki köşesine dörtlü çok güzel bir dekorasyon olacaktır diye düşünüyorum. Zaten çok tatlılar. İnsan yakmaya da kıyamaz ama aşırı minik ya. 30 liraya bu kadar minik bir şey ne bileyim. Sadece tatlılığına verilir para. Yoksa verilmez yani. Normal mum. O zaman bu poşetteki son ürünümü alıp poşetimi fırlatıyorum. Bu ürün benim favorim. Bunlar şimdi söylemeyeceğim ama planlarım var bunlarla ilgili. O zaman bunu açalım hemen. Tık tık açtık. Bunu da fırlatalım. Aa, kardan adam ve aşırı tatlı ama bunun bir özelliği var. Bu yanıyor. Böyle. 14.99'du bu da, yani 15 liraydı ve o fiyata bunu bulmak cidden beni şaşırttı. Dedim bu ne abi, cidden aşırı ucuz. Ama benim bayıldığım bir ürün oldu. Buraya dekorasyon yapmayı planlıyordum ama galiba bunu da saklayacağım. Yılbaşı günü bunu 90 santimlik bir yılbaşı ağacı aldım. Çünkü 120 santimliği koyabilecek bir yerim yoktu.
O yüzden 90'lık aldım. Bunu da ona bağlayacağım ya da üstüne bir şekilde oturtmaya çalışacağım. Aşırı güzel bir kardan adam. Yılbaşı günü yansın evin içinde ışıl ışıl. <laughs> Bu arada yılbaşı ağacını anneanneme götüreceğim. Oraya kuracağım. Eve kurmayacağım. Anneanneciğim öpüyorum seni buradan. Videomu izleyeceksin biliyorum. Evini batıracağım birazcık. O yüzden bu tatlış adamı da şuraya koyayım. Sonra zaten ben topluyorum. O zaman bomba alışverişimize geçelim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Balıkesir'de bir kargom daha var. Onu bilerek, isteyerek getirtmedim. Onu oraya gidince çekmek istiyorum yılbaşı günü. Değil belki ama cumartesinde ya da pazarında çekerim. Cuma'ya denk geliyormuş yılbaşı. O kitap alışverişi ama maalesef o kitapları ben satmayacağım. Ama o videomu özellikle ve özellikle 8. sınıflar izlesin lütfen. O zaman asıl bomba ürünüme geçeyim. Kargoma. Ürünlerin fiyatlarını söyledim. Evet söyledim. Bunların de söyleyeceğim. Bunu dedemle dayıma yollamıştım dükkana. Onlar aldı. Teşekkür ediyorum. Kargomu aldıkları için. Ben evde oluyorum olmuyorum. Biz evde oluyorduk olmuyorduk. Anneannem de aynı şekilde. O yüzden oraya gönderdim. Bu alışverişi Minnoş dükkandan yaptım. Benim <laughs> favori dükkanım. Aşırı tatlı. Bursa'ya gittim ama göremedim. Çünkü ben gece gittim ve kapalıydı. Ertesi gün de döneceğim için oraya uğrayamadım. Ama bir daha Bursa'ya gittiğimde mutlaka uğrayacağım Minnoş dükkana. O mağazayı yerinde görmek isterim. Böyle aşırı tatlış bir paketleme. Sade ama tatlış. O zaman içindekilere geçelim. Poşet sesinden rahatsız olanlar yoktur umarım. Tatlı mı tatlı bir kalem kutu. Kaoko'nun bu çanta kalem kutuları zaten herkes biliyordur. Üç gözlü. İlk önce şunun içinde bir şey var. O ikinci ürünüm. Onu şöyle kenara alayım. Onu görmeyin. Gören görmüştür dikkatli olanlar. <laughs> Böyle üç gözlü. Ön gözü pembe, arkaları da gri ve benekli. Burasına şey yapacağım. Silgimi ve ucumu koyacağım. Zaten bu kalem kutuları pek doldurmaya geleceğe benzemiyor. <laughs> Bu gözü şöyle bir çıkaralım içindekileri. O da rahatlasın ben de. Bu gözüne kurşun kalem ve uçlu kalemlerimi koyacağım. Zaten dolmaz bile burası. <laughs> Ve en arka gözüne de fosforlu kalemlerim, bir de tükenmez kalemlerimi koyacağım. Ya da burası daha derin. Tam tersi yaparım. Buraya fosforlu ve tükenmezler. Buraya da uçlu kalem ve kurşun kalemlerimi koyarım. Bir şekilde bunu ayarlarım. Şimdi ayarlayacağım. Yarın kullanacağım bunu.
Bununla da aşk yaşıyorum sabahtan beri. Şöyle bir bakışıyoruz. Hemen kullanmak için de sabırsızlanıyorum. 69,99'du bu da, yani 70 liraydı. Bence fiyatını katiyen hak ediyor. Hani almak isteyen hemen alsın. Başka renkleri de mevcut zaten. Onu da şuraya koyayım. Ops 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 devrildi. O zaman son ve benim asıl size göstermek istediğim ürüne geçiyorum. Rotring Rapid. Şöyle ki ben yanlış okuduysam kusura bakmayın. Bunun Pro'sunu istiyordum. Ama Minnoş dükkanda Pro'su yoktu. Ayrı ayrı da kargo vermek istemediğim için normal aldım. Bu benimki 07 olanı. Şöyle silgisi zaten buradan açılıyor herkesin bildiği gibi. Ucu bu şekil. Bunu ben 69,99, bunu da 70 liraya aldım. Aslında bunu almayacaktım. Dedim Rape. İlk olarak aklımda Rotring yoktu. Girdim. Serve baktım. Sonra dedim ki Serve bana çok kaba geliyor. Çok kaba dedim. Adel'in kalemleri var. Siyah. O da Minnoş dükkanda yoktu. O da dedim yoksa Faber-Castell bakayım. Ona baktım. Sonra annem dedi ki hep Faber aldın, Serve aldın. Azıcık dedi Rotring al. Bunun annemde küçük varmış bundan ve çok rahat dedi. Ben de direkt Pro'sunu istedim. Rapid Pro'ya baktım ama Minnoş dükkanda yoktu dediğim gibi. Ben o zaman normal Rapid alırım dedim. Zaten iki tane Rotring'im var benim ama Rapid değildi. Bunu da bakalım yazışına bir bakalım rahat mı? Şimdi şöyle bir Elif Azra yazacağım. Bakalım ne yazacağım buraya şimdi. Benim kalem tutuşum biraz farklı. Yazışı cidden çok rahat. Bayıldım. İğrenç yazımı görün şöyle. Yazışı benim çok hoşuma gitti. Bu kalemi de sakın olarak kaçırmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Dolap ve Gardrops hesabım aşağıda. Alışveriş yapmak isteyenler bakabilir.